What's your name?
Katie.
Katie.
Senin adın ne?
<laughs> Benim adı Yasin. How are you, Katie?
I'm good. How are you?
I'm good, thank you so much. Like, Türkçe mi konuşayım?
Türkçe, tamam. Nerelisin?
Nereye? <laughs> Unuttum. Maraşlıyım. Sen nerelisin?
Dublinliyim.
Türkçeyi nasıl öğrendin?
İnternetten öğrendim. Ondan.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs> Bir de biraz Kürtçe var, biraz Zazaca var.
<laughs>
Ciddiyim. Ahmet Kaya tişörtüm var bile. Yılmaz Güney sweater var.
But why?
Türkiye'yi çok seviyorum. Kalbimde Türk'üm.
Anne baba Türk var mı?
Hayır.
Yok mu?
Yok.
Vallahi mı?
Maalesef yok. Vallahi. Yemin ederim.
Ben de yemin ederim şaşırdım şu an.
Çok iyi ya.
Çok iyi ya.
Teşekkür ederim.
Katie'ye Türkçe konuşayım ya.
Evet. <laughs> Tamam.
Bundan sonra Katie senin adın Kevser. <laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Katie, bugün şey soruyoruz insanlara. Üzerinizdeki outfit kaç para diye. Kaç para verdin bu kıyafetlere?
Aa, sorma ya.
Vallahi mı?
Hepsini Penneys'te aldım.
North Face yazıyor burada.
Bu Noel Baba bunu bana vermiş.
Noel Baba mı?
Evet.
Ne yaptı ama sana geldi direkt bunu verdi mi?
Evet, verdi bana.
Ulan ne babalar var be. Sabaha kadar Müslüm Baba dinliyorum, hiçbir şey olmuyor bize. <laughs> Neyse, çok iyi.
Hangi şarkıyı seviyorsun Müslüm Baba? Hangisini?
Ciddi olamazsın. Kaç kadeh kırıldı.
Sarhoş.
Let's sing together. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bir türlü kendimi avutamadım.
Utandım ya.
Utandın mı Katie?
Yapma ya.
Hayır. Kevser pardon, sorry. Kevser, Kürtçe bir şey biliyor musun?
Çok az biliyorum.
Çok az söylesene.
Çavani başı. Bu İrlandalı keko bu arada.
Keko mu? İrlandalı keko.
Evet, evet.
<laughs>
Çok güzel bir benzetmeydi, mükemmel yani.
Vallahi billahi ya. Peki tamam. Başka Lazca da biliyor musun?
Naviçiye biliyorum.
Naviçiye.
Evet. Adı ne demek?
Novadaçiye. Ama bu
Navemin ketiye, naviçiye.
Bana değil mi? Ben bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bizde yok. Benden daha Türksün şu an, farkında mısın?
Yok ya.
Peki korkma sönmez bu şafaklarda yüzen
Bu şafaklarda yüzen alacak. Benim yurdum
yurdum. Şu an ağlayabilirim. O kadar duygulandım.
Niye ya? Anlatın mı seni?
Çünkü Türkçeyi çok iyi biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Türkçeyi geç, kültürü çok iyi biliyorsun. Bu beni duygulandırıyor. Gerçekten duygulandırıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Peki Kevser, kaç yaşındasın?
17 yaşındayım.
17 yaşındasın.
Evet.
Kevser, sana ne soracağım? Al sen bana sor, yemin. Kanal senin bundan sonra abi, yemin ediyorum ya.
Eyvallah abi.
Dur ben sana neresin diyeceğim. Maraşlıyım Ede diyeceksin. Maraşlıyım Ede.
El ekmek diyeceğim. <laughs>
O. <laughs> Sen ne diyorsun ya? Abi Allah aşkına.
Videolarını izliyorum ya.
Çok çok iyi şu an, çok şok oldum ya.
Takip ediyorum seni. Vallahi mi ya?
Bundan sonra Maraşlısın, tamam mı?
Maraşlıyım, tamam.
Tamam.
Hangi numara?
46.
46 mı? Tamam.
Ha, 46 Maraş.
Tamam.
You are not Muslim ya?
Değilim ama Müslümanları çok seviyorum.
Değil. Aynen.
Ben Türkiye'deyken ben camilere falan gidiyorum.
Çok iyi ya.
Cami hocalara konuşurum falan.
Çok iyi.
Evet. Saygı diyorum onlara tabii ki.
Ama bir şey diyeyim mi? Harika bir insansın.
Teşekkür ederim. Sen de harika bir insansın.
Yemin <laughs> Teşekkür ederim. Bana deme, ben utanıyorum. <laughs>
Ben de utanıyorum ya.
Türkiye'ye gittin değil mi daha önce?
Evet, Kuşadası'na gittim 10 kez.
Ki. Tamam.
Marmaris'e gittim bir kez. Ama şey ben Şanlıurfa'ya falan gideceğim.
Yakın. Şanlıurfa, Maraş, Antep çok yakın birbirine.
Gerçekten mi?
Tabii aynen, çok yakın birbirine.
Hepsini ziyaret edeyim o zaman.
Hepsini ziyaret et, yemin ediyorum ya.
Evet.
Türkiye'nin senin gibi insanlara ihtiyacı var. <laughs> Yemin ediyorum.
Gerçekten mi ya?
Belki şu an bu video koyduğumuzda olmuş olur. 18 Mart. 18 Mart neyin tarihi biliyor musun?
Ha, Çanakkale şey. Evet, orada bir savaş vardı.
Aynen.
Bu kadar, bu kadar biliyorum.
Onu mu biliyor? O kadar <laughs> o kadar bildiğini sorsam arkadaş 18 Mart ne biliyor musun lan?
<laughs>
O da biliyormuş ama.
Herkes bana diyor ki yanlış ülkede doğdum.
<laughs>
Valla. Bunu ben şu an İngilizce öğretmenim.
İngilizce öğretmenisin.
Evet.
Bizim ihtiyacımız var ya öğretmenliğe, tamam.
Tamam, öğreteyim, sorun yok. Ama ben Maraş'ta dondurma istiyorum.
<laughs> Maraş'tan dondurma istiyorum diyor.
Maraş'ta dondurma istiyorum.
Hemen. Hey, nice to meet you. What's your Instagram? I'll follow you back.
Yazdım sana birkaç kez.
Cevap verdin mi?
Vermedin.
Sorry.